İyi günler sevgili dostlar. Ardahan Çiminçayır köyündeyiz. Kar yağmış. Arılarımız kar altında. Bir bakalım ne yapıyorlar. Gayet güzeldi ortamı. Üstünün sıcaklığı da iyi. Sevgili dostlar. Hava güzel. Artı da kar yağmış. Dışarıda kışlatacağım ben arılarımı. Sevgili dostlar. Dışarıda kışlatacağım arılarımız. Şu şekilde şimdilik. Burası Ardahan iki bin elli rakım. Kışlar eksi otuz dereceyi buluyor sevgili dostlar. Ben bu koşullarda dışarıda kışlatacağım arımı. Mevcut durumuna da bir bakacağız sevgili dostlar. Hepinize bereketli bir yıl diliyorum.